Sonra da bulunduğu güne kadar e, beklediği bir yerde ve dün bulunduğu tarihten de zannediyoruz iki üç gün öncesinde o e, derede suyun içine bırakılmış olduğu yönünde e, otopsi raporunda e, tespitler mevcut. Ölüm nedeni e, çocuğun sekiz on gün aç bırakılması nedeniyle, açlık nedeniyle e, e, ölmüş ve e, çocuğun cesedinde herhangi bir e, darp izi, yaralama izi mevcut değil. Yine e, o süre zarfında herhangi bir kuş ya da vahşi hayvan tarafında bir yaralama da söz konusu değil. Dün ilk ceset alındığında üzerinde görülen kırmızı e, izler güneş yanığı olduğu tespit edildi. Çocukla ilgili herhangi bir istismar ya da tecavüz emaresi de yoktur. Ee, bu sabaha karşı yavrumuzun otopsisi tamamlandı. Aile de buranın gelenekleri gereği e, bekletilmeden defnedilme talebinde bulundu. E, cenaze sabah beş itibariyle kendilerine teslim edildi ve sabah erken saatlerinde de aile ve köylüler yavrumuzun cenazesini defnettiler. Tekrar başımız sağ olsun ve inşallah bu son kaybolan yavrumuz olur diye temenni ediyorum.
Gözaltı var mı efendim olayla ilgili?
Var, bazı ipuçlarımız da var. Çalışmalar titizlikle devam ediyor. Savcılık olay üzerinde çok yoğun bir değerlendirmesi var. Ee, jandarmamız, emniyet güçlerimiz e, konuyla ilgili yoğun bir çalışma devam ettiriyor. Dün şu an için açıklayamıyoruz.
Gözaltı sayısı belli mi efendim?
Devam ediyor çünkü.
Efendim kaçırma şüphesi var yoksa kendinden kaybolmuş acaba?
Ee, kaçırılma tabii.
Sayın Valim, olay yeri e, bulunduğu yer daha önce defalarca kez kontrol edilmişti, değil mi?
Olay yeri daha önce AFAD ekiplerimiz, profesyonel balık adamlarımız tarafından defalarca bakılan bir yer. Ayrıca drone havadan o bölgelerin defalarca görüntüleri alındı. Zaten adli tıp raporuna göre birkaç gün içerisinde, en fazla birkaç gün önce oraya bırakıldığı tahmin ediliyor.
Efendim şüpheler e, köy ve civarı çevresinden.
Şu an için adli tahkikat devam ediyor. Benim açıklayacaklarım bunlar arkadaşlar.
İhbar sonucu mu bulundu efendim?
Oraya giden, çay biçmek için giden bir çiftçi, köylü görüyoruz zaten. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başımız sağ olsun.